Sizlerle yine FIFA oynayacağız. Yine paket açamıyoruz. Buradaki etkinliğe gireceğim. Saha maçları etkinliği. Bugün maç yapmayacağım. Bugün görev tamamlayacağım. Hip hop. Ekstra ödülleri kazanmak için çalma listesinde görevleri tamamla. Milat ödülünü açmak için maçları ve beceri oyunları tamamla. Hip hop, hip hop zamanı. Şimdi bunu açabiliyor muyuz? Ücretsiz Bellingham. Şimdi bize Bellingham'ı veriyorsa 106 Cavani, ay 96 Cavani vermişti. Video çekmiyordum o zaman. Şimdi çok kasıyor diye çekmedim. İngiltere, Santrafor, Real Madrid, Bellingham. Devam et. 85.000. Satarım ben bunu. Burada görevler var. Öncelikle şuradan çıkalım. Görevler alalım. Kahraman görevi. 107 çok az. Şimdi kulübüm diyeceğiz. İnşallah 101 gen olabiliriz artık. Şimdi öncelikle otomatik kod diyeceğim. İh bunları at. Bu ne? 100 oldu. Dur. 99 gen oluyor. Yo. Dur, olmuyor mu? 100 genden 101 gen oluyor ya. 101 gen değil. Ulan 98. Neyse şimdi Vitinha derece bir Mascherano %50 şans deneyeyim mi? Denemeyeyim ya. Şimdi olmaz. Şimdi daha çık. Takas diyeceğim. Mascherano. İki tane Mascherano alacağım şuradan.
Ben Mascherano'nun En-Nesyri'yi al şunu. Al. Takas aç. Mascherano. Hızlı ekle. Dur şimdi sen benim Mascherano'larımı. Mascherano alıyorum. Mascherano veriyorum. Bu ne ya? Al şunları. Diğerlerini veremiyorum. Şimdi sıkıntı burada. Neyse. Şimdi ben Vitinha'yı bir 109 yapayım. İnşallah 101 gel oluruz artık. Çünkü çıldıracağım kaç gündür 100 kaç aydır gözümü kapatıyorum. Kaç aydır 100 geniz. Video çekmeden önce değil. Lan ben ikisine de tıkladım. İki Mascherano da başa gitti. Ben ne yapıyorum sana? Şuraya geçeceğim. Antrenman diyecektim. Otomatik seçti. Aynen. Aa, otomatik seçemiyorum. Otomatik seç. He, derece yükseltmem gerekiyor. Keşke iyi baksaydım burada ya. Bellingham yeni çıktı. Dur bir yedekler. Nerede lan? Cavani yok. Hay Allah'ım. Bak. Şu takım 3 milyar ediyor ya. Bu bir tane 101 oyuncu yani. 101 oyuncu. Takımım şu anda 101 oyuncu değerinde. Bir oyuncu değerinde takımım ya. Şimdi. Bu arada az önce durdurdum kasıyor diye. Hip hop.
Şu anda takımım 101 bir oyuncu değerinde olduğu için çıldırıyorum. Bu kolay. Bu sırada yapamayan ben. 3 denemem var bir de. Sprint. Bu. Yaptım. Mücadele başarılı. Of, kasıyor, durduruyorum. Geldi. Durdurmadım. Savaş. Şimdi bunu yapabilir miyim? İlla başka da yapmak zorunda mı? Arkadaşlar yorumlara yazar mısınız? Nasıl cevher kasılır? Bakar mısınız şu cevherime? Gözünü seveyim yazın yani. Uzatmalar. Ben uzatmaları hatırlıyorum. Bakın takas. Yok, takas değil, mağaza. Evet, mağazaya girdik. Şimdi hem bakın. Bakın neye bakın, ekrana bakın. Şu yeniymiş. %300 nasıl oluyor %300? Çok kasıyor. Kastığı için sıkılıyorum. Ücretsiz. 71.90'dan 105 çıkıyor. Saçma. Paskalya mı? Paskalya tarihi ne zaman onu da söyleyin bari.
Sakın kazık yemek için 3000 cevherden az şeyleri almayın. Çünkü sapan saçma şeyleri veriyorsunuz sadece. Ya şu uğurlar nerede kullanıyor bir türlü bulamadım ya. Siz de böyle boş beleş şeyleri gösteriyor. Neyse bir maç yapalım bari. Küçük Sandra. Ben de orijinalde vardı, mobil oynuyorum. Neden bir görevler açıyor lan? Sadece ders ödevler istiyor. He bak. Ne girsin? Ödüller. Benim ağzı yattı. Çıldıracağım. Aha uğurlar. Takaslardan kullanabilirmişiz. Aha ya ben bunu arıyordum işte. Sonunda bir paket açabileceğiz sizin arkadaşlar. 500 cevher. Öneriler. Şimdi açıyoruz. Hangisini açalım? Şundan açacağız. Kafam döndü. Şimdi bana sapan saçma 102'lik bir şey verecek ama inanıyorum. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Sonra bir maç yapacağız arkadaşlar. Bu beleş paket. Şimdi geliyor. Bonus takas edilme. Takas edilmiyor. Satılmıyor da. Bismillah.
İngiltere. Sağ bek. Bu United United. Ben dedim boş beleş bir şey verecek diye. Satılamaz bir de ya. Ama inşallah 101 oluruz. Önemli olan şu anda 101 olmak yeter. 101 olursak kapatıyorum. Olamazsak maç atıyorum. Şimdi yedek. Aha 101 olduk. Olamadık dermişim. Olduk. Dur olduk da şunu ya ver. Evet 101 olduk. O zaman gel. Antrenman diyorum. Otomatik seç. Maxladım. 5 seviye oluyor max. Antrenman. Hızı 101. Şut 59 sağ bek olduğu için normal. Pası 87. Driblingi 100. Defans 90. 109 çünkü normal. Sağ bek. Fiziksel 107. Otomatik seçemiyorum ben. Evet, burada bitiyor. Görüşürüz. Bay bay.